Üsküdar'a gelirken programı kaldığı yerden devam ediyor. İletişim Fakültesi Yeni Medya ve İletişim Bölümünü bizlere tanıtmak için değerli bir hocam var yanımda. Doçent Doktor Feride Zeynep GÜDER hocam bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Betül'cüm. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim hocam. Sizi sormamız gerek. Siz nasılsınız? Pandemi süreci.
Ben de iyiyim. Pandemi süreci iyi geçti aslında. Yani burada dijital dersler vererek online derste işte hiç ummadığımız bir anda paldır küldür bir şeye giriştik ama alnımızın akıyla çıktık diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Girdik hocam, evet. Evet, bence de.
Karşılıklı böyle öğrencilerle ne diyelim iki tarafında birbirine anlayış göstererek bir süreci atlattık.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam.
Zaten bugünkü konumuz da bu yeni medya ve iletişimle ilişkili, tam da böyle gündemle ilgili bir bölüm.
Evet. Hı hı.
Öncelikle tanıtım programınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Biz seninle bugün ikinci çekimimizmiş bu şeyde.
Evet, evet.
Daha önce de biz seninle bir çekim yapmıştık.
Çekmiştik. Evet hocam.
Artık burada bayağı bir deneyimin oldu senin de.
Evet. Yeni normalde de oldu, öncesinde de oldu.
<laughs> Öncesinde de oldu. Evet.
Bir sonraki sene olacak mı bilmiyorum. Belki olabilir hocam.
Olur olur yine. <laughs>
<laughs> Şimdi hocam Yeni Medya ve İletişim Bölümü hakkında bir giriş yapmak istiyorum. Bölüm nasıl bir bölüm?
Hı hı.
Neleri kapsıyor? Biraz anlatabilir misiniz?
Zaten adı üstünde bir bölüm aslında. Kendi kendini de tanıtan bir bölüm. <laughs> Yeni Medya ve İletişim Bölümü.
Çok doğru. Evet.
Medyadaki bütün sektörlere nitelikli eleman yetiştirecek, meslek insanı yetiştirecek bir bölüm.
Hı hı.
Yeni medyanın gerektirdiği bütün alanlara hakim olabilecek yetkin meslek insanları yetiştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Nedir yeni medyanın ve medyanın bütün alanları derken neyi kastediyoruz? İşte televizyon, radyo televizyon, sinema sektörü, sosyal medya uzmanlığı, aklımıza gelebilecek her alanda medya ile ilgili haber yazma, başka ne olabilir?
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte televizyon programlarındaki mesela işte çekimlerde bunları götürebilecek, burada olabilecek her şeyi anlayabilecek, eleştirel düşünebilen ve bu eleştirel düşünürken de aynı zamanda içerik üretebilen nitelikli öğrenciler yetiştirmeye, meslek insanları yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Yani tek başına bir bölüm değil aslında Yeni Medya ve İletişim.
Olamaz da zaten.
Değil mi?
Çünkü zaten iletişimin kendisi biliyorsun çok böyle katmanlı bir alan.
Çok, evet.
Bu bizim zenginliğimiz. Yani iletişimin kapsama alanının çok olması bizim zenginliğimiz ama aynı zamanda zorlaştıran bir şey.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü her alana işte ahtapot gibi elini şey yapmak zorundasın.
Hı hı.
Ahtapotun belki daha önce de söylemiştim. Bütün kollarında da beyin varmış, göz varmış. Yani her kolunda ve her sektörde birazcık gözümüzün, kulağımızın, beynimizin olması gerekiyor ki her gittiğin yöne doğru kendini <laughs> ayarlayabileceksin.
Öyle mi hocam? Evet yani. Evet, şu anda öyle.
Ya da işte prizmatik bakacaksın. Yani bir ışık geldiği zaman her yere ışık saçabilen böyle güzel bir bölüm her şeyden önce.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ama kolay da bir bölüm değil yani. Çünkü çağı anlamaya çalışıyoruz her şeyden önce ve bu çağın gerektirdiği çağdaş, modern, ondan sonra ve öznesi olabilecek, teknolojinin nesnesi değil de öznesi olabilecek insanlara ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı.
Sektörde çok ihtiyaç var.
Evet.
Artık geleneksel düşünme yapısı değişti çünkü.
Hı hı.
Bu geleneksel düşünme yapısı değiştiği için istihdam olanağı da artık bu alana doğru kaymakta.
Kesinlikle.
Öyle.
Hocam şimdi yeni medya ve iletişimden bahsettik. Fakat Üsküdar Üniversitesi'nde verilen yeni medya ve iletişim bölümünün eğitiminden biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
Evet.
Ders programı nasıl bu bölümün?
Ders programını elimizden geldiğince alanın hakkını verebilecek teknik ve teorik ve pratik yönünde olabilecek şekilde ayarladık.
Hı hı.
Çünkü işin teknik altyapısı farklı, teorik altyapısı çok farklı dersleri gerektiriyor.
Hı hı.
Uygulama alanı bambaşka dersleri gerektiriyor.
Evet.
Ancak biliyorsunuz fakültenin ilk 2 yılı bizim sosyal bilimlerdeki bütün işte dersleri kapsayacak şekilde bütün öğrenciler o dersleri alıyor.
Hı hı. Hukuk da var hocam, siyaset de var.
Evet, İlk 2 yıl böyle. Şuradan ben bir yanlış bilgi vermeyeyim diye bir iki ayrıntıya bakayım. Çünkü ayrıntılarda işin güzelliği çıkıyor.
Tabii. Tabii, tabii hocam haklısınız.
Yani devil is in the details deniyor ya.
Hı hı.
Şimdi ilk işte şeyde bilimsel pratik düzeyi yüksek dedik burada.
Hı hı.
İlk 2 yıl temel sosyal bilimin formasyonuna göre alınıyor.
Hı hı.
İşte senin de bahsettiğin gibi hukuka giriş, iletişime giriş, iletişim tarihi, felsefe, bunlar hep önemli şeyler.
Hukuk. Hı hı. Hı hı.
Bu altyapı olmadan zaten hiçbir yere bir iletişimci olarak varılamıyor. Bütün iletişim öğrencileri ilk bir yıl aynı eğitim alıyor.
Kesinlikle doğru.
Yine ikinci yılda aynı eğitim alıyorlar. Bir iki ders hariç. Her bölümün kendine ait böyle kompakt bir dersi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
İkinci yılda böyle yine iletişim bilimine dayalı ders aldıktan sonra üçüncü yıl dananın kuyruğu kopuyor.
<laughs> Giriyoruz hocam.
<laughs> Üçüncü yıl işte seçmeli derslerle öğrenciler hem kendi ilgi alanlarına göre ders seçebiliyorlar hem de üçüncü sınıfın dersleri de diğer bölümlerden farklı olduğu için alanında uzmanlaşabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dördüncü yıl ileri düzeyde bir eğitim alma imkanları var. Bu ileri düzey derken artık iyice branşlaşmaya yönelik.
Hı hı.
Örnek üzerinden gidelim istersen. Diyelim ki siz ilk 2 yıl karar veremediniz ne yapacağınıza yeni medyada.
Hı hı. Evet, evet.
Girdin, bodoslama daldın bölüme. Aa, yeni medya ne güzelmiş, ben kaydolayım derken ders alırken birdenbire fark ettiniz ki ben işte prodüksiyon alanında ilerlemek istiyorum.
Hı hı.
Yani televizyon prodüksiyon alanında.
Hı hı.
O zaman Bizim seçmeli havuzun, seçmeli dersler havuzu içinde hem kendi bölümün seçmelileri içinde dijital medyada üretim, dijital televizyonculukta neler yapılıyor gibi ya da radyo, televizyon, sinemanın seçmeli havuzundan alabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendi seçme şeyin ne diyelim havuzun geniş bir potansiyelimiz var. Onların içinden kendine göre seçiyorsun.
Hı hı.
Dördüncü sınıfta yine bu üçüncü sınıfta aldığın seçmelilere uygun bir şekilde projene çıkar. Mezuniyet projesi.
Hı hı. Hı hı.
Mezuniyet projesinde iki dönem mezuniyet projesi 1 ve 2 dersi var.
Hı hı.
Kendi alanında kendini akademik olarak yetiştirmek istediğin alanda araştırma yapıp ona göre bir ürünle ortaya çıkıyorsun. Akademik bir üretim yapıyorsun.
Hı hı.
Bu projede olabiliyor, tez de olabiliyor. Yani tez de alabiliyorsun, projede yapabiliyorsun.
Evet. Evet.
Ben birazcık programın ilerleyen kısımlarında örnek birkaç ders ismi vereceğim.
Hı hı.
Onlar çok böyle ilginç.
Tamam.
Bana hatırlat, onlardan da bahsedeyim.
Tamam hocam.
Senin önce sorularını ben bir <laughs> şey yapayım.
Evet. Tamam hocam. Yani siz o derslerden devamında bahsedeceksiniz söylediğiniz dersimleri.
Hı. Evet. Hı hı, hı hı.
Tamam, hatırlatacağım size. Şimdi o zaman şunu sormak istiyorum.
Evet.
Yeni Medya ve İletişim Bölümünün uygulamalı ders olanakları var mıdır hocam? Şimdi radyo, televizyon, sinema gibi, gazetecilik gibi.
Tabii tabii. Şimdi zaten ben onun istersen şimdi bahsedelim. Mesela uygulama derken çağdaş dünyada mesela teorik bilgini zaten ilk 2 sene aldıktan sonra derslerde uygulama yapabiliyorsun.
Evet.
Fiziksel imkan buna göre düzenlenmiş durumda.
Hı hı.
Stüdyoda çekim yapabiliyorsun.
Hı hı.
Mac laboratuvarında işte oradaki kurgunu yapabiliyorsun.
Kurgu yapılabiliyor. Evet.
Stüdyonun kurgu odası var ayrıca.
Hı hı.
Orada onları yapabiliyorsun. Ya da sosyal medya yazarlığıyla ilgili diyelim ki bir şey yapıyorsun.
Hı hı.
Çeşitli uygulama alanları var. Ondan ayrı bizim iç ve dış paydaşlarımız var sektörden.
Hı hı. Hı hı.
İç ve dış paydaşların vermiş olduğu sektörel deneyimden de o sektörden de faydalanabiliyorsun. Yani iç ve dış paydaşlarla yapılan anlaşmalar gereği biz kaliteyi geliştirmek için kalite programında bunları yapmak zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Hem Türkiye'de hem Türkiye dışında uluslararası çapta paydaşlarımız var. Bu paydaşlarla ortaklaşa yapılan projelerde öğrenciler aktif olarak rol alabiliyor.
Hı hı.
Bu aldıkları rollerde de sektörün içinde otomatikman doğrudan o işin içine dalmış oluyorlar.
Evet, yani hocam burada görülen uygulamalar, işte anlatılan teorikler direkt uygulamaya geçiyor.
Evet. Evet. Zaten beklemeye de gerek yok. Alanın kendisi hali hazırda hazır. Yani öğrenciyi hani zaten kapsayacak şekilde bir programda var.
Evet. Hocam şimdi siz sektör demişken staj hakkında da bilgi almak istiyorum. Bölümün staj olanakları nasıl?
Evet.
Yani öğrenciler ne kadar staj yapmalı?
Öğrenciler ikinci sınıftan itibaren staj yapma imkanları var.
Hı hı.
Üçüncü, dördüncü sınıfta artık bunu tamamlamış olmaları gerekiyor stajlarını.
Hı hı.
Staj işte 20 gün.
Hı
Bir yerde, bir medya sektöründe bir yerde 20 iş günü kendi kapasitesine göre, kendi alanına göre yapması gereken bir süreç.
Hı hı. Hı hı.
Bazı şeyler oluyor, imkanlar oluyor. Bu imkanlardan da bahsedeyim.
Hı hı.
Uluslararası staj imkanı mesela Erasmus'un staj hareketliliği programı var.
Evet.
Erasmus hareketlilik programında sadece ders değil de staj döneminde de öğrenci gidebiliyor.
Hı hı. Evet.
Bunu yapmak için yalnız şöyle bir tabii ki ihtiyaç var. Bizim eğitim dilimiz Türkçe.
Evet, İngilizce gerek.
Ancak öğrencinin B1, en az B1 seviyesinde İngilizcesinin olması gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu sınavı geçtikten sonra bizim anlaşmalı olduğumuz üniversitelerle veya anlaşmalı olmadığımız ama öğrencinin iletişim kurabildiği veya işte hocanın yönlendirdiği bağımsız bir medya ajansında, uluslararası bir yerde Erasmus kapsamı içinde bir yarım dönem gidebiliyor öğrenci.
Hı hı. Hı hı.
Bu müthiş bir olanak.
Evet, kesinlikle. Yani ülkemiz değil, ülke dışına, uluslararası staj imkanı.
Evet, uluslararası medya sektöründe yapanlar var.
Evet. Hocam peki bölümümüzün çap ve yan dal olanakları nedir? Yani ben evet çok kapsamlı bir bölüm ama istiyorum ki radyo, televizyon, sinemadan da çap yapabileyim.
Hmm.
Bu mümkün mü hocam?
Mümkün tabii ki ama ben bir şeyi cevaplayayım da öyle bir burada notlarım var. Notları es geçmeyeyim.
Tabii siz nasıl devam etmek isterseniz.
İç dış paydaştan bahsettik. Erasmus uluslararası stajdan bahsettik ya uygulama alanında.
Hı hı.
Bir de bizim PARGE'miz var. Yani araştırma şey var, bilimsel araştırma Ar-Ge yönü var, proje araştırma.
Evet, evet. Hı hı.
Bunda öğrenciler TÜBİTAK projesinin bir parçası olabiliyorlar.
Hı hı.
Yani TÜBİTAK projelerinde öğrencilerin akademik olarak aktif rol alması ve bu projelerin içinde sektörel deneyimlerinin de olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu da bizim ayrıca diğer bahsetmemiz gereken uygulama alanı. Orayı es geçmek istemedim.
Hı hı. Hı hı.
Gelelim senin soruna. Çap ve yan dalda notu eğer öğrencinin ilk 2 yılda 3 ve 4'ün 3 ve üzeri ise öğrenci kendi alanında ek olarak 2 diploma alacak şekilde, bu müthiş bir olanak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim zamanımızda asla böyle bir şey yoktu.
Kesinlikle. Hı hı.
Tekrar sınava girmesine gerek yok.
Hı hı.
İmza, bir dilekçeyle başvuruyor. Şeye giriyor, jüriye giriyor. Notları ve şeyleri eğer öbür taraf, diğer bölüm tarafından kabul ediliyorsa çap yapabiliyor.
Hı hı.
Çift anadal programına giriyor.
Evet.
Yan anadal dediğimizde, yan dal dediğimizde fakültenin içindeki diğer bir alana giriyor.
Hı hı.
Yani fakülteler arası yaptığı zaman çift anadal programı oluyor.
Evet, evet hocam.
Müfredat tamamen başka bir müfredat ve bu müfredata göre iki müfredatın ortak olan o dersleri vardı ya, o dersler çıkarılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çap müfredatına göre öğrenci okuyor veya yan dal müfredatına göre okuyor.
Hı hı.
Bu fırsat var ama her fırsat gibi Zor.
Evet.
Öyle öğrencileri hani yanlış yönlendirmeyelim. Herkes çift anadal, yan dal yapabilecek diye bir şey yok. Başarılı olan öğrenciler buna, yani ben bu işi kotarırım diyebilecek olan öğrencilerin başvurmasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten notlar da onun için o sınır veriliyor.
Evet, sonuçta hocam iki bölümü bir arada sürdürebilmek biraz zor.
Evet.
Hem kendi bölümünü hem de diğer bölümü aynı anda çalışman gerekiyor.
Hmm.
Sınavlara girmen gerekiyor.
Hem öyle AKTS'lerini de tamamlayacağım. Yani onun AKTS'sini tamamlayıp öbürünün AKTS'sini tamamlamak herkesin harcı değil ama yapan çok öğrencimiz var.
Tamamlamak gerekiyor. Evet. Evet hocam. Tabii neden olmasın hocam?
Evet.
Yani isterse bir öğrenci yapabilir.
Hmm.
Bu arada çok sorulan sorular arasında hocam fakülte dışında mesela psikolojiden çap yapmak istiyorum.
Hmm. Hmm.
Bu da mümkün mü?
Mümkün tabii, dedim ya, başka fakülteden de yapabiliyor.
Hı hı.
Çift anadal yapabiliyor.
Yani not ortalaması yüksek olduğu sürece diğer fakülteden de yapabilir.
Hı hı. Ancak şöyle bir şey var tabii, psikoloji bölümünün kabul etmesi gerekiyor. Yani fakültenin kabul etmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Hı hı.
En popüler de zaten iletişimin yanında ben bir de psikoloji alayım diyorlar ya da felsefe yapayım ya da uluslararası iletişim, ama onların şeyinin kabul etmesi lazım.
Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
Jürisinin bunu kabul etmesi gerekiyor.
Kabul etmesi lazım. Evet hocam.
Ona uygun profilde mi ve kontenjanlar dahilinde mi?
Hı hı. Hı hı.
Üstten aşağıya doğru notlar gidiyor seçilir.
Evet, evet hocam. Ya üzerinde durmak istedim çünkü sorulan sorular arasındaydı.
Evet, çok soruluyor değil mi bu? Evet.
Evet, evet hocam.
Hmm.
Yeni Medya ve İletişim Bölümünden mezun olan öğrencilerin çalışma alanları hocam. Şimdi biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Müthiş, çok zengin. <laughs> Her yer, her yerde artık yeni medya iletişim öğrencileri iş bulabiliyor.
<laughs> Hı hı.
Bir kere radyo, televizyon haber programının yeni medya sektöründe, gazetecilik alanında, sosyal medya, ben buraya yazdım tek tek aklımda şey o kadar çok var ki, sosyal medya uzmanlığı, ondan sonra kurumsal iletişim uzmanlığı, başka ne var?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. <laughs> İletişim. Hı hı.
Ha, lisansüstü çalışma yapıp akademik hayata geçiş yapılabilir.
Hı hı.
Sektör çok zengin ve zaten dünyanın gidişatı buna göre insan profili istiyor.
Hı hı.
Yani kimse artık yeni medya ve iletişimin içine dokunmayan ya da teknolojiden uzak bir insanla muhatap olup çalışmak istemiyor.
Kesinlikle.
Sektörün nitelikli elemanlara ihtiyacı var. Hiç aklımıza gelmeyen alanlarda biz kendimizi yetiştirip buradan para kazanabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Dünyada mutlu olabiliriz her şeyden önce. O hani ve kendimizi hedeflerini belirlerken de çağdaş bir alanda olmanın huzurunu da elde edebiliriz.
Hı hı. Evet.
Yani çok böyle hani zorlanarak istemediğin bir bölümde olacağına istediğin bir alanda mutlu bir şekilde de hayatını sürdürebilirsin.
Hı hı. Kesinlikle öyle hocam. Mutlu olunduğunda zaten başarı elde ediliyor.
Evet, tatmin, mesleki tatmin demek istedik aslında.
O yüzden kesinlikle evet.
Mesleki tatminin gelmesi de o insanların hani kendisiyle belki de Senin sorunu erken cevapladım değil mi ben?
Hı hı. Yo hocam, yani sonuçta burada sohbet ederek aday öğrencilerimize yol göstermeye çalışıyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Ben de tam söyleyecektim. Şimdi bize ayrılan sürenin sonuna yaklaşıyoruz. Sizin eklemek istediğiniz bir dersten bahsedebilirsiniz.
Hı hı.
Herhangi bir notunuzdan bahsedebilirsiniz.
Yani şöyle, aday öğrencilere şunları tavsiye edebilirim.
Hı hı.
Bir kere biz hani kendi hayatımızla ilgili kararlar alırken program başında da sana espri yaptım ya, soru sordum.
Hı hı.
Biz ıstakanın ucundaki toplar mıyız? Yoksa ıstakayı birisinden duydum, çok hoşuma gitti.
Yoksa evet. Evet.
Yani ya da rüzgarda, rüzgar nereden eserse giden yapraklar mıyız?
Hı hı.
Kendi hayatımızla ilgili karar verirken birçok faktör var. Bu faktörlerden bir tanesi benim en iyi versiyonum hangi versiyonum diye soracaksın. Yani ben en iyi halim hangi halim?
Hı hı.
Çünkü her insan her mesleğe bürünebilir. İnsan esnektir. Kariyerini her yerde insan yapabilir. Yani normal zekası olan <laughs> ya da işte normal bir eğitim almış olan herkes her şeyi yapabilir.
Kesinlikle.
Ancak kendimizi gerçekleştirme denilen bir şey var. O kadar zor bir durum ki bu. Kendini gerçekleştirmek.
Hı hı.
Bir yaşa geliyorsun, bir bakıyorsun ki kendi olmak istediğin potansiyelini kullanmamışsın. Hiç alakasız bir şey kullanıyorsun.
Hı hı. Evet.
Yeni medya sektörü mutlu olmamız için kendimizdeki bu potansiyelleri her alanda, işte kapsama alanımızı o kadar geniş bir alan ki istediğin yerden sarılabileceğin bir alan.
Hı hı.
O yüzden de hem nasıl diyelim, hem kendi hayatımızla ilgili kararı alırken bilinçli bir düzeyde almış oluyoruz.
Evet. Hı hı.
Hem de teknolojinin imkanlarında teknolojinin nesnesi değil, öznesi olabilecek bir şekilde karar alabiliyoruz.
Nasıl oluyor? Evet.
Burada işte best version of yourself deniyor.
Hı hı.
Benim en iyi halim hangisi? Bunu düşünsünler. Yani hangi meslekte olurlarsa olsunlar, kendini gerçekleştirebilecekleri, mesleki tatminlerinin olabilecekleri bir alan burası.
Ona göre. Hı hı. Hı hı.
Teknik, teorik altyapısı buranın tamamen sağlanmış durumda.
Hı hı.
Hocalarımız uluslararası çapta eğitim almış durumda ve sektörden çok destek alıyoruz.
Hı hı.
İç dış paydaştan ayrı bize sektörden ders veren hocalar da var.
Hı hı. Evet.
O yüzden de doğru yer diyorum.
Evet hocam.
<laughs>
Üsküdar Üniversitesi'ni tercih etmek için birçok sebep var diyorsunuz hocam.
Evet, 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 aynen öyle.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlere çok güzel bilgiler kattınız.
Ben teşekkür ederim.
Aday öğrenciler de bu yayını izleyip karar verip gelebilirler. Tercih tanıtım döneminde de sizinle gelip görüşebilirler değil mi? Ya da bölümden bir hocamızla.
Tabii ki. Hı hı. Biz zaten tanıtım bölümünde hem online hem çevrim içi hem de yüz yüze tanıtım olacak.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Online eğitimin nasıl, tanıtımı nasıl olacağını daha biz de bilmiyoruz ama bakacağız şimdi işleri.
Evet hocam. Evet.
<laughs> Ona da hazırız.
Her iki türlü de görüşebilirler hocam.
<laughs> Evet, evet, evet.
İşleri rahat olsun. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Üsküdar'a gelirken programında bugün Yeni Medya ve İletişim Bölümünden Doçent Doktor Feride Zeynep GÜDER hocamız bize bölümü anlattı. Aday öğrencilerimiz de bu yayını izledikten sonra kararlarını verebilirler ve Üsküdar Üniversitesi'ni ziyaret ederek hocalarımızla iletişime geçebilirler. Biz yarın saat 11'de ekran başında olacağız. Üsküdar'a gelirken programında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.